Yine deneyeceğim son kez. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Strongest Battlegrounds Duello oynuyoruz. Em, yani çok güzel. Umarım videoda sorun çıkmaz. Çünkü bayağıdır bir sorun çıkıyor. Em, bu oyunda işte adamlarla dövüşüyoruz. Şimdi bir karakter alıyoruz.
Arkadaşlar ben Blade Master alacağım.
Yani
Ya da yok ya. Ben de Ninja alsam. Sonic Compa yapardım.
ya tamam, ne yaptın ya?
Ben nasıl?
Evet. Evet arkadaşlar, adamlar o kadar iyi de değil. O kadar iyi de değil. O kadar muhteşem iyi de değiller yani. Ama fena değiller. Gene dövüyorlar bizi. Nasıl? Abi adamda hile var. Adamda hile var. Kaç? Bir dakika. Ve of çok iyi. Çok iyi. Hadi Gross. Bum. Nasıl? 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 Al sana. Döveceğim.
Ya ölüyor.
Dövdüm. Abi sen aslında onlar da rankslar. Arkadaşlar çok fena dövüyor.
Hey yine mi? Ya ben ölüyorum.
Ya abi adam Deadly Ninja almış.
Hı.
Kaç kere öldün?
Neyse ben de.
He? Arkadaşlar benim küçük kardeşim geldi. Ya arkadaşıma sen nasıl vuruyorsun ha? Gel bakalım. Kendi adamıma vurdu. Ter ben ninja'yı alırım, sen onu al. Hmm. Abi bu ninjalı bayağı iyi. Ter ikimiz de çok iyi oynuyoruz şu anda. Of çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Ama daha ilk vuruşu. Hop. Of az kalsın vuruyordum adamı. Az kalsın vuruyordum.
Hayır. Look. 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 Hop. Uf, çok iyi kaçtık arkadaşlar. Aa, bundan kaçılmıyor ama. Hayır, nasıl?
Adam bir özelliğini yaptı ya. Hayır!
Gel. Hayır.
Beni yene Beni yenemeyeceksin. Dur. Ya!
Aa, bu adam çok iyiymiş. Oo ya abi, adam, ben ona vurmuştum. Oğlum bu. Arkadaşlar ultimiz açılacak birazdan. Hayır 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 hayır.
Ya. Ya. Ya abi istemem.
Ben direkt öldüm. Abi adamlar çok iyiydi ya. Arkadaşlar maalesef öldük.
Tamam artık Destroy alacağım. Gerçekten.
Arkadaşlar şimdi başka bir karakter alıp çalışmaya yapmaya çalışacağız. Bu sefer olur umarım.
Bunlar benim şimdi görecekler.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben Tötlişen Ninja alıyorum. Ölümcül Ninja. Aşırı iyi oynuyorum. Bayağı iyi oynuyorum yani. Şu en alttaki karakter Vilda P iki neredeyse yeniyordum yani. Ama o beni yendi yani. Çok iyi bir karakter çünkü.
Hayır, yanlışlıkla bu karakteri aldım.
Tamam, ne yapayım? Ya senin suçun. Bakalım. Aa, bir tanesi rank dokuzmuş ya. Bize niye hep böyle prolar denk geliyor? Çak çak. Neyse, Cyborg da iyi karakter. Yani fena karakter değil. Abi benimki The Strongest Hero ya.
Benimki de öyle.
Ne yapıyorum? Hop. Hoppala. Nasıl? Abi adam kadar çok iyi kaçtı ya. Oo! Şuradan da böyle çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır ya. Adam gene canını dolduracak ya. Hop. Hayır. Hop. Vurdum. Hayır, pro olanı verdik ya.
Hayır ya, bu da çok iyi oynuyor. Hop. Hoppala. Tamam. Hop.
İşte böyle sıfır. Renk çok sıfır.
Arkadaşlar aldık mı? Almamışız. E, öldü. Öldü. Benimki öldü. Tahir'e yardım edelim.
Bir dakika çekil çekil.
Çekildi. Öldü adam. Adam öldü. Babalar. Arkadaşlar Tahir sen bununla ilgilen, ben pro olana gidiyorum. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hop. Bam. En sonunda şu gücü kullanalım. Bum. Abi
Ay özür. Ama abi üzülme, ultra açılıyor. Ultra açılıyor.
benim de ultram açıldı bile. Ama daha kullanmıyorum. Nasıl? Abi adam da hile. Abi ultra. Gel abi gel ya. Gel kaçıyor. Hop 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 hop. Arkadaşlar ekstra güçlendik. Artık adam yani hiçbir şansı yok. Oo, Tahir de açmış. Bir tane adam full öldü.
Bir dakika bana bırak. Thundercat!
Adam direkt reset çekti bu arada. Arkadaşlar bir tane maç kazandık. Harika. Bu arada
Kimmiş lan?
arkadaşlar ben gene o Tötleşen Ninja'yı alacağım.
Hayır, sniper oldu. Bilmiyorum.
Arkadaşlar aynı adamlar. Aynı adamlar. E, gelmiyorlar. Ha niye? Ha biri geldi. Diğeri nerede? Diğeri de gel. Aynı adamlar arkadaş. Arkadaşlar aynı adamlar. <laughs> Şaka gibi.
Ben de Strongest Hero alıyorum.
Ben ben gene arkadaşlar ninjamı alıyorum. Çok iyi oynuyorum. Adamlar hadi karakter seçin artık.
Bakalım. Vurdum mu? Vuramadım be, az kalsın.
Tükettik yaratıcı olmuş.
Abi adam Wild Physique almış.
Abi yine kestik ya.
Adam Wild Physique almış.
Abi yine kestik ya.
Arka abi adam Wild Physique almış. Sen ne ninjası abi? Benimki Wild Physique aldı. Arkadaşlar en alttaki karakter gerçekten çok güçlü. Yeni geldi oyuna. Herkes alamıyor. Sadece Robux'la erken erişim diye bir pass var. Onlar ondan sahip olanlar alabiliyor. Ve gerçekten aşırı iyi bir karakter. Abi bu ne? Vuramıyorum bile.
Hayır, hayır, Ya tamam ya, değil mi? Video çekiyoruz.
Abi çok gıcık adam. Ya Tahir ya bu ne? Bu adama iki ve bir yapsak anca alamayız ya. Adam o kadar iyi.
Ne almış ki bu karakter? Az önce şeydi.
Adam herhalde biz noobuz diye onu aldı. Ya abi Tahir'e vurduk yanlışlıkla. Uf.
Abi benim canım kırmızı yaptı. Ya hayır, ölüyorum.
Adamın canı sarı. Harika harika. Nasıl? Abi hile hile. Blok. Blokla. Bloklayınca hiçbir şey olmadı. Blokla.
Ya öldüm abi, öldüm, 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 öldüm.
Boing. Boing.
Abi ya şu o kadar iyi ki dedi Ninja'da. Şaka yapıyorum, çok kötü dedi. Yani aldı beni. Çünkü şimdi ölüyorum. Ultra açmadım bu arada. Şov yaptım. Ben de bana da şov yaptım abi. Bombasını attı ya. Geri yolladım. Bombasını geri yolladım adamı.
Oha! Adamın rage'ine bak.
Hayır! Hayır! Ya hayır. Açtı ultrayı, ben de açtım. İşte bu, ben öldüm. Hayır!
Tahir kaç, direkt kaç. Direkt.
İşte ne olur yardım et.
Ya abi ben de gelemiyorum ki. Benimki de beni dövüyor. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Öldün mü? Full ölmüş çocuğa ya.
Arkadan dedi.
Hayır adam ulti açtı ya. Abi benim ultim tam dolmadı. Çok az kaldı. Ve aşırı az canım var. Birazdan full öleceğim. Hayır abi öldüm. Öldüm. Öldüm.
Neyse neyse neyse.
Sen atabiliyordun Mustafa orada.
Atamıyorum. Arkadaşlar bu bir, son bir kere daha oynayacağız ve sonra bitireceğim videoyu. Uzun olur yoksa.
Ya da yok, son iki tur yapalım Mustafa.
Hayır abi on iki dakika olmuş, çok olur çok. Son bir, son bir.
Hayır onu hadi bir iki tane olsun. Ya hadi onları eğlendirek Mustafa, yoksa bize like olmazlar.
Peki abi ya iki olsun. Arkadaşlar ben bu sefer bu karakteri almayacağım. Bu sefer arkadaşlar evet Tahir'i oyundan attı. Arkadaşlar Tahir oyundan atıldı. Bravo Tahir'e. Bravo bravo bravo. Abi. E, a, a, tabii Tahir oyundan atılınca ben de gittim. Arkadaşlar Tahir geri girsin hele. Bir tane onunla bir v bir atalım.
Ya ben başka birinde oldum.
Abi çık o zaman, çık çık çık.
Ya arkadaşlar. bir ve bir olmayalım işte, ben takım olalım.
Abi,
Hayır ya da yok. Şimdi bir ve bir yapalım. Bakın için daha iyi. Ben Deadpool Ninja alacağım. İkimiz de Deadpool Ninja'da hangi?
abi istediğin karakteri al. Evet arkadaşlar. Ah, şimdi onunla bir atacağız.
Ondan sonra da bir takımlı oyunu videoyu kapatıyoruz. Eğer daha çok olmasını istiyorsanız like ve abone like ve abone olun lütfen.
Like atıp abone olun. Evet arkadaşlar hiç like falan atmıyorsunuz gerçekten. Ha bak o da almış Deadpool Ninja. Up. Duramadın sen.
Ne? Ya ben de aynı özelliği yaptım. Ben de.
Arkadaşlar ben bu karakterde aşırı iyiyim. Söyleyeyim. Of çocuk explosive şey yaptı ya.
Hayır bana da.
No. Dying. Ya Tahir niye direkt explosive shuriken üstüne doğru yürüyor? Hop. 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 Nasıl? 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 Abi ne yapıyorsun ya? Hop. Hop. Boom. Yes. Ya çok az canım kaldı ya. Çocuğun da yeşil var. Tak. Birazdan gene şey yapacak. Patlayıcı shuriken yapacak.
Ne?
Oha, çocuk beni kopyalıyor.
<laughs> Arkadaşlar Sonic komboydu bu. Sonic kombosu yaptım. Hayır. Ya abi dash atmasaydı ya keşke. Of, son anda zıplamasın.
Arda.
Son anda zıplamışım. Son anda. Hayır, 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 hayır. Çık, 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 çık.
Baksana sen bilgisayardan oynuyor.
Ne yapayım ben? <laughs> Gene zıpladım. Abi, hayır. Abi bu ne? Nasıl? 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 Hayır. He abi, abi ben Radgonken olamaz. Ben Radgonken öyle bir şey olamaz aslında.
Play play.
Nasıl? Abi hayır, blok yapmıştım. Blok yapmıştım.
Ha!
Abi ben blok yapmıştım ama hile var.
Ya abi ya Tunç. Ya ya basamıyorum. Ama abi hiçbir şey basamıyorum.
O abi tutturamadı, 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 tutturamadı.
Ya abi hiçbir şey çok çok. Ya hayır bak ben. Ya ben bir şey yaptım ama.
Tak.
İşte bana hile var.
Arkadaşlar ben hile açmayı kesinlikle bilmiyorum. Vallahi billahi hiçbir şekilde ben bilmiyorum.
Al şimdi sen gör nasıl ultra gitmemi. Güzel mi? Ya hayır ben ben.
Hayır boş ver oyun sanıyor. Ayrıca ben Hayır ben ben yemin ederim hile yapmadım Tahir.
Hile yapıyorum. Arkadaşlar hile yapıyorum. Hayır kazandı yazın. Hile yapıyordum.
Hayır.
Yorum Tahir kazandı yazın.
Tahir. Val yemin ederim hile yapmıyorum. Yemin ederim hile yapmıyorum.
İnşallah günah
Ne?
Günah girsin, yemin.
Arkadaşlar çocukta bir, bir tane daha bir v bir yapalım hemen. Son bir tane. Sonra videoyu kapatacağım.
Bak bu sefer yeneceğim.
Tamam abi yani. Bakalım.
Blade Master abi. Blade Master'da kim daha iyi?
Yok ben gene Turkish Challenge'ı alacağım.
Ben mi diyeceğim? Tamam gel. O tam tam. Ay. Ay bir dakika dur. Dur. Ya. Bir dakika dur.
Abi onu sen de bas yap demeden önce yaptım. Ya Tahir hadi canın doluyor bak. Azıcık sana vuracağım canın doluyor. Dedim ben. Arkadaşlar Tahir bağlantısı gitti. Haberiniz olsun. Ben bir şey söyleyemiyorum. Ha. Tahir geri gelir şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Tahir hadi ya.
Sen kapattın.
Tahir, hayır internet gitti. Arkadaşlar çocuğun minicik canı var.
Runner yapıyor. Runner, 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 runner. Tahir runner'sın. Tahir runner'sın. Runner.
Daha solo dash yapmak runnerlık değil.
Solo dash yapmadın az önce. Az önce de bildiğin runner'lık yaptın. Ya abi gel ya. Azıcık canım kaldı diye kaçtın değil mi? Hop. Arkadaşlar ben Ninja'da çok iyiyim. Ama Tahir de çok iyi oynuyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Zaten tabletten oynuyor. Orada kolay değil yani. Ben bilgisayardan oynadığım için biraz daha iyi olabilirim.
Tablet de çünkü biraz çöküyor. Bir dakika çöktü.
Evet dedim ya.
Bir dakika çöküyor, yürüyemiyorum. Ha şimdi düzeldi.
Ya abi ya çocuk yukarı gitti ya.
Aa, ben hep şeye basıyorum. Kalkana basıyorum. Hile var.
Abi, o, abi ulti de işlemiyor tabii. Hiçbir şey yapmıyor. Ulti mi bu? Evet arkadaşlar, bu video burada bitiyor.
Peki.
Tahir'i tebrik ediyorum. Çok iyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Biraz uzun oldu biliyorum.